Sevgili Hakan Paksoy ağabeyin bir sorusu var. E diyor ki emekli bir generalimizin bölge halklarının emperyalizmin tuzağına düşerek birbirleriyle yaşadığı etnik çatışmaların üstesinden gelinemediği dikkate alındığında Orta Doğu coğrafyasında yaşayan Türkmenleri vatanımıza davet etmenin ve yerleştirmenin yeni siyaset olması gerektiğini düşünüyorum diyor. Başta Kerkük diye bir düşüncesi var. Siz ne dersiniz?
Şimdi orada bir tarih var. Anadolu Türkleşmeden önce Oğuzların, Türklerin yaşadığı bir topraktır.
Evet.
Orada bir kültür var. Yani orası bizim toprağımızdır. Bizim orayı yani e, orada misafir değiliz veya geçici olarak orada bulunmuyoruz. Binlerce yıldır. İskitlerden bugüne kadar orada biz yaşıyoruz. Yani bir takım siyasi olumsuzluklar yüzünden orayı bırakma, ben açık söylüyorum, Türkmenler adına öyle bir niyetimiz yoktur. Evet, orada sıkıntılar yaşanmaktadır. Ha, bu sıkıntılar toplam bu kadar bin yıl içerisinde yani belki yüz yıldan daha aza sınırlandırabilirsiniz bu sıkıntılar, sıkıntıları. Bir de şu vardır ortada. Yani biz tabii ki oradaki Arap'la, Kürt'le, Arap otoritesi, Kürt otoritesini ayırmamız lazım. Yani inanın ki yani Kerkük'te yaşayan Kürt de siyasi iktidarından memnun değildir. Bakınız Irak'ta daha işte televizyonlarda şey yapıyor.
Evet.
Türkiye'de sanırım İran'dan sonra en çok gayrimenkul alan Iraklılardır. Öyle mi? E niye gidip İran'da almıyorlar? Irak'ta, Türkiye'de alıyorlar.
Evet.
Herkes Türkiye'ye hayrandır. Türkiye orada bir birleştirici var ya, Türkmenler üzerinden de bir birleştirici çimento, bir doku oluşturabilir. Orada Türkiye'nin aleyhine olan siyasi düşüncelerin dışında insan nadir bulursunuz. Çok fazla yok. Ha ben bunu yani şey olarak söylemiyorum. Sadece Türkmenler için söylemiyorum. Bakınız ben bunu Necef'te de görmüşüm. Basra'da da vardır, Bağdat'ta da vardır, Kerkük'te de vardır, Erbil'de de var. Dolayısıyla biz orayı yani öyle bir farklı bir pozisyona sokma diye şeyimiz yoktur.
Evet.
Bizim en azından öyle bir düşüncemiz yoktur. Yani orada atıyorum on bin, yirmi bin, elli bin insanı getirirseniz binlerle değil ki. Milyonlarca insanımız var orada. Biz sadece Türkçe konuşan, Türklüğünün farkında olanları üç milyon diyoruz.
Evet.
Ama bunun dışında Türklüğünün Türk olduğunu bilen fakat zamanla Irak'ın Bağdat ve güneyinde dilini kaybeden, kültürünü kaybeden insanlarımız da var. Onlar da bizim insanlarımızdır. Buradaki aşiretlerin devamıdır.
Evet.
Öyle bakmamak, yani bu şekilde bakmamak lazım diye düşünüyorum. Sonra orada biz topraklarda, yani bizim yer altında yatanımız yer üstündekinden daha fazladır.
Evet.
Onların kemiklerini ne yapalım? Nasıl taşıyacağız?